Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar arabanın göster. Yaklaştır. Yaklaş yaklaş. Debriyaj komple bitmiş arkadaşlar. Valye takacağız. Orijinal S N R bilye takacağız. Arkadaşlar bugünkü anlatmak istediğim şey tamirci hataları arkadaşlar. Gel e, abim gel. Arkadaşlar bu arabanın kulağı takılırken bu şekilde takılıyor. Bu şekilde takıldığı zaman bunun cıvatası on sekizlik arkadaşlar. Ducato'larda arabanın veya Peugeot'larda on üçlük, Peugeot ve Citroen'lerde on üçlük, Ducato'larda arkadaşlar daire cıvataları on dokuzluk. Fabrika ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Birbirinden ayrılsın diye birini on sekizlik yapmış, birini on dokuzluk yapmış. Neden? Arkadaşlar bu cıvatayı, daire cıvatasını buraya sıkarsanız, getir, yaklaştır. Şimdi daire cıvatasını buraya sıkarsak arkadaşlar ne olacak? Şimdi size onu göstereceğim. Şanzımanı patlatacak arkadaşlar. Evet. Şimdi daire cıvatasını sıkıyoruz buraya. Göster. Evet arkadaşlar, bir de tabancayla basıldığını düşünün. Bastığı zaman ne oldu? Daha yarıya kadar sıktım. Cıvata şanzımana dayandı arkadaşlar. Bu arabanın şanzımanı patlatmışlar arkadaşlar. Patlatma sebebini açık. Şöyle biraz daha yan tut. Evet arkadaşlar. Patlatma sebebi şu arkadaşlar. Arabanın orijinal cıvatasını gösteriyorum. Kulak cıvatasını. Yaklaş abi. Şimdi arkadaşlar tekrar bunu sökeceğim. Evet. Boya bakın arkadaşlar. Ha, buraya takıldığı zaman bir şey olmaz. Buraya takıldığı zaman veya buraya uzun cıvata taktığınız zaman arabanın şanzımanı patlayacak arkadaşlar. Yüzde yüz patlayacak. Bu kaçıncı gördüğüm şanzıman arkadaşlar? Bakın. Fabrika ne yapmış? Az daha şöyle şey yapsana. Heh. Fabrika ne yapmış? Ducato'larda oluyor arkadaşlar bu, bu olay. Neden Ducato'larda oluyor? Ducato'nun daire cıvataları birbirine çok benziyor arkadaşlar. O kadar benziyor ki ama ustam hiçbir şey, bak görüyorsunuz değil mi aradaki farkı? Bu daire cıvatası. Adam ne yapmış? Kulağın üç tane cıvatasını şanzımana takmış. Kulağa, e, şanzımanın cıvatasını kulağa takınca şanzımanı patlatmış. Sonra kendince bir çare bulmuş arkadaşlar. Araya bol somun koymuş. Şanzıman patlatmışsın zaten. Patlatmışsın. Hala uyanmamış arkadaşlar. Bunlar şanzıman cıvataları. Bunlar kulak cıvataları. Bu on sekizlik, bu on dokuzluk. Citroen'de, Peugeot'da daire cıvataları on üçlük olduğu için bu olay olmuyor arkadaşlar. Aynı şanzıman ama bu sadece Ducato'larda olan bir arıza. Tamirci kardeşimiz kulağın cıvatasını, şanzımanın cıvatasını kulağa takmış, daire cıvatasını şanzımanı patlatmış. Gel abi. Şurayı göster. Ondan sonra çelik yapıştırıcıyla arkadaşlar yapıştırmış. Şöyle biraz daha aşağı. Çelik yapıştırıcıya yapıştırmış arkadaşlar. Ve kendince öyle bir çözüm bulmuş. Şimdi ben debriyaj için bunu söktüm. Arkadaşlar bunun maliyeti adama, araba sahibine sekiz ile on milyar arası. Neden? Şanzıman dağılacak, kaynak olacak.
Demek istediğimi tekrardan anlatıyorum. Kulak cıvataları kısa ve on sekizlik, daire cıvataları on dokuzluk ve uzun arkadaşlar. Bunu ayırt edemiyorsanız lütfen bu arabanın şanzımanını sökmeyin. Araba sahibine eziyet vermeyin. Şanzıman söküldükten sonra ben şimdi araç sahibine nasıl anlatacağım bunu? Daha şanzımanı sökmüşüm. Yıllardan beri bu arabaları yapıyorum arkadaşlar. Bu hataya bir kere düşmedim. Hiçbir şey bilmiyorsan kulağı söktüğün zaman üç cıvatasını ayrı bir yere koy. Daire cıvatalarını ayrı bir yere koy. Hiç kafan çalışmıyorsa bunu yap. Ondan sonra araba sahibi rezil oluyor. Biz de arada mahcup oluyoruz. Dediğim gibi tekrardan son kez gösteriyorum. Şanzıman daire cıvataları uzun, kulak cıvataları kısa, şanzıman cıvatası on dokuzluk, kulak cıvatası on sekizlik arkadaşlar. Anlatmaya ihtiyacı duydum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.